Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beşte on iki elli geçe, daha sonra on iki yirmi geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu hisse benim yanlış hatırlamıyorsam dört veya beş hafta önceki hisse bu hisse listemde yer alıyordu. Oldukça gayet güzel arkadaşlar. Tepki hareketi beklediğim hisselerden ama bu tepkiyle geçti. Aldı başını gidiyor arkadaşlar. Oldukça ciddi bir primlenme söz konusu. Yani sekiz lira civarında yakaladık bu hisseyi arkadaşlar. Şu anda on lira altmış yedi kuruştan kapattı ve tavan. Yani böyle haberlere can kurban arkadaşlar. Tabi siz de arkadaşlar listeleme, listelerime ulaşmak istiyorsanız e, pazar günü yayınlayacağım, saat on buçukta listem var arkadaşlar. Buradaki hisseleri inceleyebilirsiniz. Kendinize olanlara bakma şansınız varsa bakabilirsiniz. Tabi bu listeyi kimler görüyor arkadaşlar? E, kanalıma aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri pakete sahip olan arkadaşlarımız görebiliyor. Aynı zamanda TikTok'ta profil sayfamdan abonelik kısmını arkadaşlar işaretleyen arkadaşlarımız bu hisseleri, listelerdeki hisseleri görebiliyor. Pazar günü on buçukta liste yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi habere bakalım. Bakın böyle haberlere can kurban diyeceğiz. Pay alım satım bildirimi olarak karşımıza çıkıyor. Haberin ekinde ne diyor arkadaşlar? Hemen diyor ki Ruzi Madencilik ve Enerji Yatırımları Sanayi Ticaret A Ş'den yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Ruzi Madencilik Enerji Yatırımı Sanayi ve Ticaret A Ş, bakın bugün bugün haberinden bahsediyor. dokuz seksen sekiz ve on kırk T L fiyat aralığından toplam arkadaşlar bir milyon T L toplam nominal değer, yani bir milyon adet demek arkadaşlar. Bakın nominal değeri görünce aklınıza adet gelsin. E, tutarlı alış işlemi ne yapmış tarafımca gerçekleşmiştir. Böylelikle şirketteki hisse oranımız yüzde yirmi bir nokta doksan dokuza çıkmıştır diyor. Diyen kim arkadaşlar? Hemen bakalım. Mehmet Nurettin Çevik Yönetim Kurulu Başkanı olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşımızın yönetim kurulu başkanımızın toplam elli dokuz milyon adet hissesi varmış. elli dokuz milyon dört yüz bin, yani şirketin yüzde yirmisine sahipken altmış milyon dört yüz yetmiş beş bin adet çıkmış arkadaşlar. Hayırlısı olsun, böyle patronlara can kurban şirketini tavan tavan götürme imkanına sahipse ne güzel. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonuna üye olmayı unutmayın. İyi günler diyorum.